Stratejik bir satış yönetimi nasıl yapılmalıdır? Satış yönetimi yapmak, iyi bir planlama yapmakla başlar. Satış stratejisinin temelinde planlama yatar. Bu planlama yapacağınız ziyaretleri, potansiyel müşterilerinizin haftalık listesini, arayacağınız mevcut ve yeni müşterileri kapsar. Satış tek bir evreden oluşmaz. Özellikle B2B yani işletmeden işletmeye olan satışlar, yani kurumsal satışlarda müşteriyle görüşme safhası, görüştükten sonra elde edilen toplantı çıktılarının paylaşılma ve ön teyit alma safhası, tekliflendirme safhası, takip safhası, sipariş onay safhaları gibi bir dizi basamaklardan oluşur. Tüm bu aşamalar gerçekleştirildikten sonra müşterilerinizle ilişki yönetimi safhasına geçilir. Ki satış tekniklerinin en önemli safhalarından biri budur. İyi bir ilişki yönetimi yaptığınızda mevcut müşterilerinizi geliştirmiş ve size bağlılığını sağlamış olursunuz. Sizinle çalışan müşterileriniz bir sonraki sözleşme döneminde rakiplerinizle değil yine sizinle çalışmayı tercih etmelidir. Başarılı satış yönetimi tüm bu aşamaları planlayarak gerçekleşir. Doğru planlama ve müşteri geliştirme ana başlıklarıyla satış süreçlerinizi kurguladığınızda daha uzun soluklu, daha fazla getirisi olan ve daha sadık müşteriler yaratmış olursunuz. Bireysel satış yönetiminde bu durum nispeten daha kolaydır. Müşterileriniz size gelmiş ve zaten aklında satın almaya karar verdiği ürün ya da hizmet vardır. Sizin bu süreci yönetirken yapmanız gereken en önemli şey müşterinizi dinlemek ve doğru ihtiyaç analizi yapmaktır. İhtiyaç analizi yaparken doğru soruları sormak gerekir.
Where are you?
Here. Müşterinizi dinlediğiniz ve ihtiyacını anladığınız bu noktadan sonra yapacağınız en etkili yöntem hızlıca satışı kapatmak olacaktır. Zaman sizin için olduğu kadar müşterileriniz için de önemlidir.